İş Turkcell, KOBİ'ler için sunar. Siber risklere karşı hazırlıklı olmak şimdi çok daha önemli. Turkcell yirmi beş yılı aşkın tecrübesi ve teknolojisiyle kurumlara özel koruma çözümleri sunuyor. Üstelik birçok uluslararası siber güvenlik sertifikasına da sahip olan Turkcell, yüz ellinin üstünde siber güvenlik uzmanıyla hizmet veriyor. Sunduğu yirmiden fazla güvenlik çözümünün yanı sıra şirketlere bu konuda danışmanlık sağlayarak analiz, altyapı, test gibi süreçleri müşterileri için yönetiyor. Uzman mühendis kadrosu güncel teknoloji yatırımlarıyla siber güvenlik alanındaki tecrübesini verilerini korumaları için Türkiye'nin işletmeleriyle paylaşıyor. Turkcell güvenlik çözümleri için Turkcell kurumsal müşteri yöneticinizle iletişime geçebilir ya da Turkcell nokta com nokta tr kurumsal adresine tıklayabilirsiniz. İşinizi büyüten uçtan uca çözümleriyle İş Turkcell hizmetinizde. Ne de olsa iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.